Merhabalar, kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe, bütün işlerimi hallettim. Saat şu anda 1.30. Bugün kahvaltıyı falan bayağı bir erken yaptık. Bulaşık makinemde yıkanmış bulaşıklar vardı. Onları yerleştirdim. Elimde yıkanacak olan bulaşıkları yıkadım. Ocağımı falan sildim. Dün hiçbir yoruma maalesef yoğunluktan dolayı <laughs> merhaba Deravza. Cevap verememiştim. Sadece kalp attım ama tek tek inanın hepinize dönüş yapacağım inşallah. Dün işte kahvaltı yaptık. Tekrar dışarı çık gel yemek vakti falan derken hiç fırsat bulamadım. Bir de video çekiyorum malum. Akşam da edit yapıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Buradan hepinizi çok çok seviyorum ve hepinize yorum yapan o güzel yüreklerinize buradan tek tek teşekkür ediyorum. Canlarım, hepinizi çok çok seviyorum. Allah razı olsun. Şimdi kalktım, mutfağıma geldim. Ravza'yı yine banyo yaptırdım. Aslında 3 güne bir yaptırıyorum ama Yasmin ablam bana kızıyor, çocuğu yıkama her gün banyo yaptırıyorsun diye. Böyle altını değiştireceğim zaman bakıyorum. Diyorum yıkayayım tertemiz böyle. Hem çocuk rahat etsin hem de benim içim rahat etsin diye. Banyo yaptırdım. Biraz da ayağımda falan salladım ama uyumadı. Yine içeriği size göstereyim. Bir de bazı takipçilerim yazıyor, Filiz Hanım evinizin dağınık halini de gösterin diye. En fazla dağınıklığım bu şekilde oluyor. Benim televizyonda açık, sesini kısayım. Ravzacık yine buralara oyuncak getirmiş. Buraları sildim, süpürdüm sabah yine tamamen. Dediğim gibi uyutmaya da çalıştım. Bu yastığı da ayağımda sallamak için getirmiştim. Uyumadı. Kalktım, şimdi ocağa çay koyacağım. Sabah kahvaltıyı niyeyse böyle iştahlı yapmadım. Normalde ben 2 öğün yiyorum. Bir sabah kahvaltısı, bir de akşam yemeği. Çocuklara çorba falan veriyorum. Akşamdan genelde yemek kalıyor. Onları falan ısıtıyorum. Ya da en kötü meyve falan veriyorum. Ama ben sadece bir kahve içiyorum akşama kadar. O. Bugün nedense canım şöyle çok ekşili böyle kısır istiyor. Kahvaltıyı da dediğim gibi az yaptım ve karnım çok acıktı. Şimdi güzel bir çay koyacağım. Kısır yapacağım. Şuradan cam çaydanlığımı alayım. Özlemişsinizdir. Cam çaydanlığımı da ne zamandır kullanmıyorum. Efendim Ravzacığım. İçeriği neden dağıttın Ravza? Ne bak, buradaki plastik kaplar tamamen içeri gidiyor ve ünitenin oradaki dolaba koyuyor Ravza bunları. Saçlarını da kuruttum. Bu sefer kuruttuk. Şey yapmadı. Korkmadı saç kurutma makinesinden, alışsın diye.
Anne baba.
Birazdan bağlayacağım saçlarını. Ama ilk önce şöyle ocağa çayımı koyayım. Güzel bir kısır yapayım. Şu yıkadığım bulaşıklarımı da kaldıracağım. Burada da Ravza yine şeker yedi. Çöp kovamı da yıkamıştım. Böyle lavabonun içine attım. Birlikte güzel bir kısır yapalım. Çay da demleyeyim, oturayım şöyle güzelce içeyim. İlk defa böyle bir şey yapıyorum.
Hazal sevmez kısırı. Suyu çok akıttık. Şöyle çayı ocağa koyayım. Bugünkü videomun altındaki yorumları da okudum. Böyle sabah kahvaltıda yorumlar hemen gelince yorum yapabiliyorum, cevap verebiliyorum. Halımı hep çoğu kişi beğenmiş. Çok çok teşekkür ediyorum. Bir iki kişi mutfağa uymadığını söylemiş. O da sanırım masa ve sandalyemden dolayı. Masa ve sandalyemi de bayağı bir kullanayım. Çünkü buraya taşınınca aldım ben. Çok çok yeni sandalye ve masam. Hatta son bir taksiti kaldı. Taksitle almıştık. O yüzden masamı değiştirme imkanım yok. Zaten değiştirmem de ben çok çok severek kullanıyorum. Zaten illa birebir uyması gerekiyor diye bir şey yok bence. Ben seviyorum tabii uyumlu şeyleri ama şu şuna uymadı diye de bir takıntılı bir şeyim yok. Belki 2-3 sene sonra hadi sıkılırsam şu şeylerini kahverengi ya da böyle başka... <laughs> Hayır Ravza, başka bir renge döşetebilirim. Şimdilik masamı çok severek kullanıyorum. O şekilde şimdi şeyimi de alayım, bulgurumu. Ravzacığım oraları açma, oralar tehlikeli aşkım. Kısır yapalım mı? Hey gel tat. Uykun geldi mi senin? Akşam nasıl düştün? Neren acıdı? Kafan. Şuradan bulgurumu da alayım. Bir de şu perdemi yıkadım. Şuradaki boncukları dökülmüştü. Makineye attığımda halbuki böyle içe katlayıp atıyorum ki makineye boncukları dökülmesin diye. Sağ olsun perdeci ablamın da numarası var. WhatsApp'tan yazdım. Abla böyle böyle dedim. Bu perdenin boncukları döküldü. Beni rahatsız ediyor. Hepsini söksem dedim. Getirsem. Zaten benim o pomponlarda aklım kaldı. Şuralara şöyle pompon dikiyorlar. O pomponlar o kadar güzel duruyor ki. Krem pompon dikecek. Öbür hafta içi getir. Bu hafta çok yoğunum Filiz dedi. Öbür hafta içi götüreceğim. Bunları sökecek. Tekrardan buralara pompon dikecek. Evet, onu çekmeceye koy anneciğim. Oyuncakları topla, yastıkları da tekrardan düzle. Kısır yapacağız seninle birlikte. Tamam mı? Saçlarını da bağlayalım. Tamam mı aşkım? Şöyle o kadar da güzel güneş açtı ki şu çiçeklerimin güzelliğine bir bakın. Aslında bunları da bir sulamam gerekiyor. Güneşi de gördükleri için. Şöyle yine dökülmüş bu. Camın önünde bir şey olmazmış ya. Bunlar tekrar dökülüyormuş. Tekrar açıyormuş. O yüzden yerlerini kıpırdatmayacağım bu şekilde. Dün de şunlara saksı alacaktım. Baktım ama hiç güzel saksı bulamadım. Bunların saksısı kendi saksısı, hala değişmedim. Bu şekilde bu da tekrardan açmaya başladı. Tomurcuklanıyor. Bu da beni çok mutlu ediyor. Bunlar da yeni açtı. Şöyle şuradan Kısırlık bulgurumu da alayım. Bir ara eşim siyah bulgur da almıştı ama ben böyle ikisini karıştırdım. Bir şey olmaz diye düşünüyorum ama şuradan da bir kap alayım. Bulgurumu ıslayayım. İlk önce çayın suyundan biraz kullanayım. Ben ıslıyorum. Şuradan şöyle bir kap alayım ama o olmaz. Şuradan alayım bir kap. Şu kabımı aldım. Bu kabıma yapacağım. Çok az yapacağım. Böyle 2 tabak kadar yapsam yeter. Yeşilliğini bol koyacağım. Ben böyle yeşilliği bol seviyorum. Hazal yemez. Ravza yer ama Ravza zaten küçük bir tabak yer. O yüzden sadece kendim için yapacağım. Biraz da karşı komşuma veririm. O şekilde. Keşke bunu da katmasaymışım. Niye katmışım hiç bilmiyorum ama kullanırım. Siyah bulgur da karışıyor yine. Bu kadar yeter mi ki ya? Bu şişecek daha herhalde yeter. Çok da yapmayayım. Bir iki kaşık daha koysam mı ki? Benim de elim hiç aza varmaz böyle. <laughs> Az yapayım derim, çok yaparım. Tabii birazcık karşı komşuma da veririm bir tabak, o da sever kısırı. İçine biraz da siyah bulgur karıştı ama bir şey olmaz herhalde. Şu çay suyum da biraz kaynasın. Onunla ıslayacağım, bekleteceğim. Yeşilliklerim dolapta zaten yıkanmış bir şekilde. Onları da çıkarayım, birlikte kısırımızı yapalım. Suyum kaynadı, bulgurumu ıslayayım. Tekrardan çayıma su koyayım, o da kaynasın. Bu şekilde yeter herhalde. Çayıma da su çekmeme gerek yok. Çayımı demleyeyim. Biraz kaynasın. Hemen kaynayınca demlemiyorum ben çünkü lezzetli olmuyor çay. Böyle bayağı bir kaynasın. Altını kısayım. Şöyle yeşilliklerimi de çıkardım. Böyle soğanımı yıkayıp koyuyorum ben. Marulumu da yıkayıp koyuyorum ama kalmamış, yıkadım. Böyle 2 tane de salatalık, marul, soğan da. Şunu geri yerine koyayım. Çayımı da getireyim. Çay kavanozumda da kalmamıştı sanki çay ama takviye yapayım. Bu dolabımın içinde tekrardan bir düzenlemek gerekiyor aslında ama daha sonra tozlanıyor. Şuradan çayımı da alayım.
Kamera niye karanlıklaşıyor onu hiç anlamıyorum. Bazen kendi kendine böyle kararı veriyor. Şuradan şu çayımı alayım. Bunu da buraya atmışlar. Şöyle yazdan kuruttuğum patlıcanlarım var aslında. Ben bunu böyle suda haşlayıp tekrardan kavurup üzerine sarımsaklı yoğurt döküp yemeyi çok çok seviyorum. Biberim de var. Fasulyem de var. Onlar da aynı şekilde. Ravzacığım şunu götür içeri aşkım. Mutfağa götür. Bunda az kalmış çünkü. Kavanozumu da alayım ben. Şöyle. İnşallah devirmem.
Anne götürdüm.
Götürdün mü aşkım? Tamam.
Anne.
Çay kavanozumu bir yıkayayım ben ya en iyisi. Böyle tozu dökülmüş. O yüzden yıkadık. Efendim anneciğim. O pasta süsü anneciğim, çok seviyorsun da o böyle yenmez. Ben sana kek yapayım, üzerine dökeyim, tamam?
Tamam.
Al bunu geri götür. Aferin benim kızım, akıllı teyzeleri.
Anne pembe pembe.
Çay kavanozu içime sinmedi. İçi çok pislenmiş, o yüzden onu yıkayacağım. Ondan sonra takviye yapacağım. Şimdi şöyle çayımı demleyeceğim. Şöyle iki tane atıyorum. Bana yeterli oluyor zaten. Hazal bir bardak ancak içiyor. Ravzacığım oranın kapağını kapat gel anneciğim. Karıştıracak orayı.
Anne tutuyor mu? Anne tutuyor mu?
Tamam anneciğim, sana yaparım ben. Çikolatayı çok seviyormuş Ravza. Ravza'ya her öğün abur cubur ver yer. Ama vermiyorum.
Ama bak.
Günde bir tane hakkı var. O da yemeğini yerse kahvaltıdan sonra. Kahvaltısını güzel yaparsa annesi ona ya şeker veriyor ya da çikolata veriyor, değil mi?
Anne.
Efendim.
Anne tuttu. Acaba onu bana gitti.
Efendim anneciğim. Şuradan tavamı da alayım. Salçalı, bol baharatlı bir sos yapıyorum ben.
Anne, anne burada.
Böyle tek elle olmuyor. Ben size en iyisi tripoduma yerleştireyim.
Anne burada.
Efendim Ravza.
Bunu adı ne? Götür.
Efendim?
Bunun adı ne?
Bu kuşun adı ne teyzeleri? Ne bu kuşun adı?
Tütü. Ege.
Efendim?
Bak bak. Gidiyor onu.
Hadi o kuşu geri yerine götür anneciğim.
Anne babi.
Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi ben sizi tripoduma yerleştireyim dediğim gibi Ravza'nın çenesi hiç durmuyor ki. Sürekli böyle arkadan bize laf vermeye çalışıyor. Dikkat çekmeye çalışıyor.
Anne.
Bak yine anne.
Burada adı ne?
Kısırımızı yapmaya başlayalım. Yeşilliklerini doğrayayım. Hadi. Dur anneciğim, çekil anneciğim, onu niye getiriyorsun? Ne oldu? Sıkıştı mı?
Kısırımın yeşilliklerini de doğradım. Şu şekilde size göstereyim. Yeşil soğan, salatalık, marul doğradım. Domates doğramadım çünkü domates ve biber salçası katıyorum zaten. Baharatını atacağım. Yağısı bol olacak. Ben böyle yağısı ve ekşisi bol olan kısırı seviyorum. Çayımı da demledim. Bayağı da bir dinlendi. Altı da kaynıyor. Biraz daha kaynasın. Kapatacağım. Şimdi kısırımın sosunu yapacağım. Altını yakayım. Yağsını da koyayım. Yeşil soğan doğramasaydım soğanı böyle salçalı kavuruyordum, kuru soğan, ama yeşil soğanım olduğu için kuru soğana gerek kalmadı. Biraz daha yine ayağımın altını hep oyuncak yaptı. Salça kabımda da çok az salça kalmış. Biraz sonra ekleyeyim onu da. Şöyle salçasını atıyorum. Hem biber hem domates salçası karışık benim. Sumağım da yok. Sumak olsa sumak da çok yakışıyor. Geçen sonunu salataya kattım. Baharat almam gerekiyor. Baharatlarım, pul biberim yok mesela. Ay pul biber de güzel olurdu buna ama. Neyse, olan malzemelerimizle yapacağız artık. Olduğu kadar. Şimdi baharatlarımı da getireyim. Ben baharatlarımı da katayım. Salçasına bakarım, yeterli gelmese tekrar eklerim ama büyük ihtimalle yeterli gibi.
Anne, işim bitti.
Anne.
Anne bakar mı? Öyle. Ayı.
Efendim anneciğim. Ravza yine ortalığı haşat etmiş, haşat. Bir de bana diyor ki anne diyor benim işim bitti diyor. Hepsini üst üste böyle toplamış. Birazcık da nane atacağım. Toz biber attım. Biraz karabiber atacağım. Sumak ve pul biber olsa da çok güzel olurdu ama maalesef kalmamış. Akşam eşime diyeyim alsın. İyice kavuruyorum ben salçasını. Çayımın altını da kapatayım, kaynadığı yeter.
Bir de kek çırpayım yanına hemen dedim ama yumurtamız bitmiş. O yüzden kek yapamadım.
Anne.
Annem. Canım.
Ele baktın mı?
Efendim?
Ele baktın mı?
Baktım evlere. Evlere baktın mı? Dağıtmışsın anneciğim. Olsun, oyna bebeğim hadi.
Anne bir tane.
Sana mama yedireyim. Uyutacağım zaten. Tamam mı?
Anne bakayım.
Gel bak, dur. Dur dur, ben alayım kucağıma. Hoppala. Bak. Ne güzel koktu değil mi?
Anne bu ne?
Kısır yapacağım.
Aa, bu dişçi.
Efendim?
Bu başı.
Mısır. Mısır değil, kısır. <laughs> Kısır. Hayır, tripodu elime. Ok, bal Ravza. Bu teyzeleri bal bal. Çok tatlı bal Ravza. Çok da yaramaz. Şimdi biraz daha kavrulsun salçam. Bulgurla buluştururken sizlere çekerim. Salçam da iyice kavruldu şimdi. Bulgura katacağım onu. Altını kapatayım. Bismillahirrahmanirrahim. Kattım. Şimdi ben bunu iyice karıştırayım. Biraz da soğusun. Sonra da yeşilliklerini ekleyeceğim. Ravza'nın saçını da bağladım. O benden önce geldi.
Yapayım.
Dökersin anneciğim. Dur, yemeden dökersin şimdi. Bu da soğudu. Şöyle çay kavanozumu da yıkadım. Böyle güneşe koydum, içi kurusun. Çaylarımı dolduracağım. Gel anneciğim.
Anne şuraya dur.
Oraya tamam yapayım, koyacağım, tabaklara koyayım, tamam mı anneciğim? Hadi sen otur oraya, televizyondan çizgi film de açayım ben sana.
Anne.
Soğumuş bayağı da. Şöyle yeşilliklerini de katayım.
Anne. Anne. Açıyorum dedi.
Tekrardan da karıştırayım. Şunları da şöyle elime alayım.
Anne. Ben açıyorum.
Telefonumun şarjı da çok az. Ben yemeğimi yerken şarja takarım. O da dolar.
Anne.
Limonum yoktu.
Ben açıyorum.
Tamam sen aç. Dur ben açarım televizyonu, ben açıyorum. Limonum yok, limon suyu dökeceğim.
Anne bir bakayım.
Şöyle birazcık da nar ekşisi dökeceğim.
Anne bir bakayım.
Tabi açamadım. Kapağını da açtım bunun. Bunu fazla dökmeyeceğim çünkü yerken üzerine dökmeyi seviyorum ben.
Mami.
Çok güzel olmadı mı? Domates de seviyorum içinde ben aslında ama böyle cıvık cıvık gibi gözüküyor.
Mami, mami.
O görüntüyü sevmiyorum. O yüzden domatesi tabağımın yanına dileceğim.
Gidelim mi?
Açacağım anneciğim. Ravza da kumandayı getirmiş, çizgi aç diyor. Masaya oturalım, açacağım bir tane. Böyle yeşillik daha iyice karışmadı.
Tamam.
Bunu iyice karıştıracağım ben tabaklara koyarken. Çayımın altını da tekrardan yakayım. Kısırı seveniniz varsa buyurun gelin çiçeklerim, beraber yiyelim. Şöyle turşu da çıkaracağım. Turşuyla çok güzel olur. Hazal bu turşuyu çok seviyor. Böyle kavanozu açıyor, tabağa dolduruyor, öyle yiyor.
Ben tutuyorum.
Ravza da çok seviyor. Aç çiçeğim. Açana turşu. Bu ne?
Tofu.
Seviyor musun sen turşuyu? Hı?
Anne bu ne nereden gitti?
O nereden mi çıktı? Buradan çıktı. Şuradan da tabak alayım. Ayağımın altı da hep oyuncak. Çarptım vallahi. Ravza. Kamerada bir netlese böyle bazen kamera böyle görüntü bulanıyor. Mecbur böyle odaklaması için bekliyorum. O yüzden kusura bakmayın.
Anne bir tane ben duyayım.
Evet, şuradan tabaklarımı da aldım.
Anne ben duyayım onu ikisi.
Yemeyecek misin?
Anne
Tamam, ver onu o zaman. Yıkayayım bir tane. Çekil anneciğim. Mutfağım da şu şekilde biraz dağıldı. Elimde yıkadıklarımı toparlamadım. Hepsini bir toparlarım diye.
annesi tuttun mu?
Evet anneciğim.
Anne.
Şimdi servis tabaklarına koyayım. Ben çayımı da doldurayım. Daha sonra görüşürüz.
Kısırımı da yaptım. Komşumla birlikte afiyetle yedik. Kahvemizi falan içtik. Çocuklar da güzelce oynadı. Bayağı oluyor. Komşum gitti. Hazal kısırı sevmediği için ona dünden pilav ve patlıcan kalmıştı. Ondan ısıttım, ayran yaptım. Turşuyla yedi. Mutfağımı dağınık görmek isteyenler var. O yüzden şu şekilde çekmek istedim. Benim en dağınık mutfağım bu şekilde. Şimdi mutfağımı toparlayacağım. Eşime de biraz pilav ve patlıcan var. Ona da ayran yapacağım. Yanına da çok az kıyma kavuracağım. O şekilde ben kısırı biraz fazla yedim. Çok çok lezzetli olmuştu böyle. 2 tabak yedim, o yüzden yemeyeceğim. Sonra kız kardeşi geldi komşumun. Onunla birlikte kahve falan yaptık. Tezgahımın üstünü ilk defa sanırım böyle görüyorsunuz. Şunu da Ravza için koydum ama maalesef yemedi. Biraz sonra yedireceğim ama burada dursun. Çünkü kısırdan çok az bir şey yedi. Bugün hiç uyumadı Ravza. Bugün 9 gibi falan uyur eminim. Ben de videomu falan çok rahatça editlerim. Kısırdan da hiç kalmadı. Çok da güzel bitti. Bir şey kalınca ben çok sevmiyorum. Yemeklerimi de hep böyle bir tık fazla yapmaya çalışıyorum ki gün içerisinde çocuklar yesin diye. O da bitti. Tam birer tabak eşim yer. Yanına da kıyma sote yaparım. O şekilde çay da koyacağım.
Buraları da toparlayacağım. Yani benim mutfağımı bazen dağınık görmek isteyenler var. Çoğu mesajımın altına da yazıyorum. İşte mutfağınızı hep toplu görüyoruz. Bir kere de dağınık halini gösterin diye. Şöyle bu şekilde dağınık hali de. Şimdi hemen buraları toparlayacağım. Bulaşık makinesine koyacağım. Kıyma çıkaracağım. Hemen zaten altını kısıyorum ben. Kendi kendine çözünüyor o. Sade kıyma kavuracağım. Sorarım eşime soğan falan doğra derse onu da doğrarım. Bir de ayran yapacağım. O şekilde. O zaman şimdi buraları ben toparlayayım. Daha sonra görüşürüz. Her zamanki gibi akşam yemeği yendi. Mutfak toparlandı. Ocağımı falan da iyice yıkadım. Benim bu ocağın gözleri kullanmaktan değil, yıkanmaktan eskiyecek. Nasıl bilmiyorum ama yemeği ben çok döke saça yapıyorum. O yüzden mi batıyor, mecburiyetten de yıkamak istiyorum. Yoksa içime sinmiyor böyle silip koyunca. Yıkayınca daha temiz oluyormuş gibi geliyor. Bulaşık makinamı da çalıştırdım. Oturma odasına ve mutfağa yemekten sonra tekrardan süpürge tuttum. Çünkü mısır patlatmıştık. Ravza oturma odasını tamamen mısır yapmıştı. Şöyle de kahve yaptım. Bugün Nescafe yapayım dedim. Videomu da kapatayım istedim. Kahvemi yudumlayıp videomu düzenlemek istiyorum. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.